Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf Türkçe ders kitabı jimnastik dersinde metnimizin etkinliklerinin konu anlatımını birlikte yapacağız. Hazırsanız hemen hazırlık çalışmaları ile başlıyoruz arkadaşlar. Okulda beden eğitimi dersine katılıyor musunuz? Bu derste neler yapıyorsunuz anlatınız demiş. Okulda beden eğitimi dersine katılıyoruz. Isınma hareketleri, kültür fizik hareketleri yapıyoruz. Takım oyunları oynuyoruz. Hangi spor dalıyla uğraşmak istersiniz? Niçin? Masa tenisi ile ilgilenmek isterim. Masa tenisi iyi oynarım ve severim. Sizler de uğraşmak istediğiniz spor dalını ve nedenini yazabilirsiniz. Hangi sporları yaparken zorlanıyorsunuz? Neden? Basketbol oynarken zorlanıyorum. Topu, topu kontrol edemiyorum şeklinde bir açıklama yazdık arkadaşlar. Aşağıdaki metni türünün özelliğine uygun ve akıcı biçimde önce sessiz okuyunuz. Sonra bir arkadaşınızın sesini ve beden dilini etkili kullanarak sesli okusun. Evet arkadaşlar, metnimizi okuyalım, ardından etkinliklere geçelim. Bizler metni okuduğunuzu varsayarak birinci etkinlikten başlıyoruz. Okuduğunuz metinde geçen anlamını bilmediğiniz aşağıdaki kelime ve kelime gruplarının anlamlarını metnin bağlamından önce tahmin ediniz. Sonra sözlüklerinizden anlamlarını bulunuz. Arkadaşlar burada ilk verilenler tahmini anlamlar, diğerleri ise sözlük anlamları. Reçine, ağaç sakızı olarak tahmin etmişiz. Bazı bitkilerde özellikle çamlarda oluşan katı veya yarı akışkan organik salgı maddesi. Jimnastik, vücutla yapılan spor, vücudu çevikleştirmek ve güçlendirmek için yapılan alıştırmaların tümü kültür fizik sözlük anlamı. İmparator, tahmin olarak hükümdar, sözlük anlamı bir imparatorluğu yöneten kimse, ilhan. Alay etmek, tahmin, dalga geçmek, sözlük anlamı kişiyi aşağılamak ve gülünç duruma düşürmek. Razı olmak, tahmin anlamı kabullenmek, sözlük anlamı uygun bulmak, beğenmek, benimsemek, istemek, kabul etmek. El vermek, izin vermek, yetmek, yetecek kadar olmak sözlük anlamı. İkinci etkinliğimize bakıyoruz. Okuduğunuz metnin konusunu ve ana fikrini belirleyip yazınız demiş arkadaşlar. Metnimizin konusuna bakıyoruz. Annesinin kendisiyle alay edileceği endişesiyle jimnastik dersine girmesini istemediği bir çocuğun başarılı olmasını anlatmaktadır bu metin. Ana fikir ise insanın istedikten sonra kazanamayacağı hiçbir başarı yoktur şeklinde ifade ettik arkadaşlar. Üçüncü etkinliğimize bakıyoruz. Okuduğunuz metnin içeriğine yönelik aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Soru: Nelli'nin annesinin okul müdüründen isteği nedir, niçin? Cevap: Nelli'nin yeni aletlerle yapılacak derse girmesini, girmemesini istiyor çünkü diğer çocukların oğluyla alay edeceklerini düşünmektedir. Soru: Metindeki öğrencilerin o anki dersleri nedir? Bu derste ne yapmaları gerekiyormuş? Metindeki öğrencilerin o anki dersi jimnastiktir.
Bu derste öğrencilerin direklere tırmanmaları gerekiyormuş. Metinde sözü edilen Garon adlı öğrencinin özellikleri nelerdir açıklayınız. Garon diğer öğrencilerin Nelli ile alay etmelerini engelleyen güçlü, kuvvetli bir çocuktur. Nelli nasıl bir öğrencidir? Dersin sonunda neleri başarmıştır yorumlayınız demiş. Nelli zayıf ve güçsüz bir çocuktur ama kararlılık gösterip direğe tırmanmıştır diyoruz arkadaşlar. Hemen dördüncü etkinliğimize bakalım. Okuduğunuz metinden hareketle aşağıdaki soruları cevaplayınız. Metnin türünü belirlemeye çalışınız. Yaşanan olaylar, izlenimler günü gününe mi yazılmış? Evet. Anlatılanlar birinci kişi ağzından mı yazılmış? Evet. Öznel anlatımlara yer verilmiş mi? Evet. Metnin başında bir tarihe yer verilmiş mi? Evet. Gerçek yaşananlar çarpıtılmadan, değiştirilmeden mi yazılmış? Evet. Yukarıdaki sorulara evet cevap verdiyseniz bu yazının türü arkadaşlar nedir? Günlüktür. O zaman günlük olarak cevabımızı yazıyoruz. Günlük. Beşinci etkinliğimiz, etkinliğimiz arkadaşlar. Hazırlık aşamasında çoklu medya kaynaklarını kullanarak jimnastik spor dalıyla ilgili yaptığınız araştırmada elde ettiğiniz bilgi ve görselleri sınıfa getirip hazırlıklı sunum yapınız. Sunumunuzu daha net ve kolay anlatabilmek için grafik, tablo ve çizelge ile sunulan bilgilerden yararlanınız diyor arkadaşlar. Bu şekilde bir çalışmayı sınıfımızda yapabiliriz. Altıncı etkinlik. Aşağıda verilen spor salonu kullanma talimatını okuyunuz. Sizce bu talimata başka hangi iş ve işlem basamakları ile ilgili kurallar eklenebilir yazınız demiş. Spor salonu kullanma talimatı. Burada arkadaşlar neler yapılması gerekiyor, neler yapılmaması gerekiyor. Bunlar yazılmış. Bizler de üç tane madde ekledik buraya. Spor salonundaki ekipmanları doğru ve güvenli bir şekilde kullanın. Kullanılan aletleri kullanımdan sonra temizleyin ve yerine koyun. Diğer sporcularla uygun bir şekilde etkileşimde bulunun ve kibar olun şeklinde üç tane de biz kural ekledik. Yedinci etkinlik, aşağıda bir spor salonuna giriş için doldurulması istenen form örneği verilmiştir. Formu yönergelerine uygun olarak doldurunuz demiş. Arkadaşlar buradaki formu kendimize uygun olarak dolduralım. Spor salonu başvuru formu, adımızı, soyadımız, doğum yeri, tarihi, anne adı, baba adı, cinsiyet, boyumuz, kilomuz, devam ettiğimiz okulun adı, hangi okula gidiyorsak, herhangi bir rahatsızlığınız var mı yazıyorsunuz. Anne ile ilgili bilgiler var arkadaşlar, baba ile ilgili bilgiler var. İşte velisi bulunduğum şu kişinin sağlık açısından herhangi bir sorunu olmadığını bildirerek spor kulübüne katılmasına izin veriyorum şeklinde velimiz adını soyadını yazıp imza atıyor ve buraya da formu doldurduğumuz tarihi, yani bu dersi işlediğimiz tarihi yazabilirsiniz arkadaşlar. sekizinci etkinlikle devam ediyoruz. Okuduğunuz metinden hareketle aşağıdaki amaç sonuç, neden sonuç cümlelerini tamamlayınız demiş arkadaşlar. Hemen neyi tamamlıyoruz? Önce amaç sonuç cümlelerini, sonra neden sonuç cümlelerini tamamlıyoruz. Nelli'nin annesi oğlunun üzülmemesi için bu yeni aletlerle yapılacak derse girmesini istememiş.
Evet, burada Nelly'nin annesi oğlunun üzülmemesi amacıyla, değil mi? Üzülmemesi amacıyla girmesini istemiyor. Nelly başarılı olmak için çok gayret et, gayret etti. Başarılı olmak amacıyla, yine burada amaç sonuç cümlesi. Neden sonuç cümlelerine bakalım. Öğretmen Nelly'nin zorlandığını gördüğü için inmesini istedi. İnmesini istemesi sonuç. Sebebi ne? Nedeni ne? Nelly'nin zorlanması. Garon onlara kötü baktığı için korkup sustular. Evet, korkup susmaları sonuç. Bunun nedeni Garon'un onlara kötü bakması olarak ifade ettik. Dokuzuncu etkinlikteyiz arkadaşlar. Okuduğunuz metinde zarf türünde kelimelerin geçtiği cümleler bulup yazınız. Sonra bu zarfların cümleye kattığı anlamları yanlarına belirtiniz demiş. Evet. Dün Garon müdürün odasındayken Nelly'nin annesi gelmiş ve oğlunun bu yeni aletlerle yapılacak derse girmemesini istemiş. Evet, burada e, zaman şöyle burada da çizelim arkadaşlar, şöyle farklı bir renkle. Dün, evet, burada e, zaman olarak belirtilmiş. Müdürün odasındayken, burada yine ne zaman müdürün odasındayken, burada da her ikisinde de arkadaşlar ne vardır? Zaman vardır. Bunu yaparken de acı çektiği belliymiş. Çünkü aslında Nelly derse girmeyi çok istiyormuş. Bunu yaparken yine burada arkadaşlar ne zaman bunu yaparken zaman anlamı var. Annesi ise derste arkadaşlar onunla alay eder, onu üzerler diye çekinmekteymiş ama bu Nelly'nin umrunda bile değilmiş. Onu üzerler diye, yani burada e, neden vardır. O Garon'un yanında olduğu bir tek onun alaylarının kendisini üzebileceğini söyleyince annesi de razı olmuş. Bir tek onun alaylarının kendisini üzebileceğini söyleyince, söylediği zaman zaman anlamı vardır diyoruz arkadaşlar. Devam edelim onuncu etkinlik. Bir gününüzü yaşadığınız veya önemli gördüğünüz bir olayı günlük biçiminde yazınız demiş. Evet, kısa bir günlük yazdık arkadaşlar. Sevgili günlük. Günlüğümüzü de arkadaşlar e, tarihini yazabilirsiniz. İşte hangi tarihte dersi işlerseniz veya bu günlüğü ne zaman yazdıysanız oranın tarih, o zamanın tarihini yazabilirsiniz. Sevgili günlük, bugün sabah okula erken başladım. Arkadaşlarla öğle arasında buluştuk. Matematik sınavı vardı. Biraz stresliydim ama elimden gelenin en iyisini yaptım. Akşamüstü kütüphanede ödevlerimi tamamladım. Ailemle akşam yemeği yedim ve günün nasıl geçtiğini paylaştım. Akşam İngilizce ödevimi yaptım. Sonra dinlendim, müzik dinledim ve kitap okudum. Yoğun ama verimli bir gün oldu şeklinde kısaca bir günlük yazdık arkadaşlar. Evet, yazarı tanıyalım bölümümüz var. Bilgileri okuyabiliriz. Sonraki derse hazırlık bölümümüz var. Sağlıkla ilgili basılı ve görsel materyaller derleyip sınıfa getiriniz. Bu tür materyalleri sınıfımıza getirebiliriz. İmkanınız varsa bir sağlık kuruluşuna gidip gözlemler yapınız. Aile sağlığı merkezlerine gidebiliriz en yakınımızda veya bir hastane yakınsak oraya da gidip gözlemler yapabiliriz, notlar alabiliriz.
Sağlık konusunu işleyen şiir ve yazılar derleyip sınıfa getiriniz. Biz bir tane şiir yazdık arkadaşlar. Kalbin sesi şeklinde. Hem şiirimizi okuyalım. İster bu şiiri, ister farklı şiirler götürebilirsiniz. Kalbin sesi. Kalbin bir gün sesini organlar duyamamış. Mideyi, böbrekleri hemen bir telaş sarmış. Komşu akciğerlere bir haber uçurmuşlar. Ciğerlerse beyinden nedenini sormuşlar. Şöyle bir cevap gelmiş beyinden ciğerlere. Düzensiz yaptığın iş zarar vermekte kalbe. Aldığın hep pis hava elbet kalbi yoracak. Böyle devam edersen belki bir gün duracak şeklinde şiirimizi paylaştık. Sağlıklı bir insan olabilmek için neler yapmak gerekir araştırınız demiş. Hemen yine araştırma yazımızda paylaşalım ve dersimizi tamamlayalım arkadaşlar. Sağlıklı olmak için ne yapmalı? Dengeli beslenme, çeşitli besinleri içeren dengeli bir öğün, en düzenli egzersiz, haftada en az yüz elli dakika orta veya yetmiş beş dakika yoğun egzersiz, yeterli uyku, günde yedi dokuz saat arası uyku, su tüketimi, günlük yeterli su alımı, kişisel hijyen, temizlik ve hijyen kurallarına uymak. Sağlıklı olmak için arkadaşlar biz bu başlıklar halinde yazdık. Bunları daha da detaylandırıp e, anlatabiliriz. Bu şekilde paylaşımımızı yapmış olduk arkadaşlar. yedinci sınıf jimnastik dersinde metnimizin, konu anlatımımızın etkinlikleri sizlerle beraber tamamladık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.